Herkese merhaba. Hukuk Konuşur kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Soru avı video serimizin beşinci videosundayız. E, arabuluculuk süreçlerinin gözden geçirilmesi beşinci modül. E, arkadaşlar e, yine bu modülden e, bir belki hiç soru da çıkmayabilir. Burayla ilgili düşüncem bu şekilde. E, çünkü buradaki e, birazdan konuşacağımız konuları tekrar bütün aşamalarda tek tek ele alacağız. Soruları daha çok ben orada bekliyorum. Ama buradan kolay bir soru sorulmak istenirse eğer e, aşağıdakilerden hangisi arabuluculuğun aşamalarından değildir şeklinde basit bir soruyla karşılaşabiliriz. Yani arabuluculuğun aşamalarını bir hatırlayalım. E, hazırlık e, aşaması, başlangıç aşaması, araştırma inceleme aşaması, müzakere aşaması ve sonuç aşamasıydı. Burada şıklardan mesela araştırma aşamasını çıkarıp yerine anlaşma aşaması yazabilir. Hazırlık aşamasını çıkarıp yerine planlama aşaması yazabilir. Bu şekilde bir kolay soru gelebilir. Ee, bunun dışında doğrudan e, bu aşamalarla ilgili sorulacak soruların e, ilgili aşamalara, ilgili modüllere geldiğimizde detaylı şekilde e, açıklayacağım. Bunun dışında burada yine bir soru gelirse şuradan da gelebilir arkadaşlar. E, arabuluculuk sürecinin planlanmasında arabuluculuk ilkelerinin gözetilmesiyle ilgili e, etkililik, esneklik gibi ilkeleri birazdan konuşacağız. Oralardan da bir soru gelme ihtimali var. E, videonun detaylarına geçmeden önce şöyle bir özetlemek gerekirse arkadaşlar, buraya kadar olan kısımlardan toplamda sekiz, sekiz tane soru gelecek. Bunlardan ikisi ya da üçü çatışma teorisinden gelecek. E, ilk videomuzdan. E, biri ya da ikisi arabuluculuk nedir kısmından gelecek ikinci videomuzdan. E, iki ya da üç soru arabuluculuğun temel ilkelerinden gelecek. Bunlar tabii benim fikirlerim arkadaşlar. E, bir ya da iki soru arabuluculuk kimdir kısmından gelecek. Son olarak e, bir soru veya hiç soru e, buradan gelecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani hiç soru da gelmeyebilir buradan dediğim gibi. Ama kolay bir soru sormak isterlerse genel olarak e, bunu da buradan sorabilirler. Arabuluculuğun e, aşamalarıyla ilgili. Evet arkadaşlar, e, şimdi arabuluculuğun e, aşamalarını genel olarak ele alacak olursak eğer, şöyle bir tablomuz vardı, oraya kadar gelelim. Evet, buraya. Arkadaşlar şimdi e, bizim kolaylaştırıcı arabuluculuk, kanunda düzenlenen kolaylaştırıcı arabuluculuk beş farklı aşamadan oluşuyor. E, biliyorsunuz tahkimden arabuluculuğun en önemli farklarından biri neydi? Ya da yargılamadan en önemli farklarından biri neydi? E, usul kurallarının kesin olmaması. Hatta arabuluculukta usul kuralı diye bir şey yok arkadaşlar. Bu aşamalar mesela kesin değil. Çoğu zaman göreceksiniz e, birkaç saat içerisinde süreç başlayıp nihayete eriyor. Tabii bu birkaç saat içerisinde nihayete eren süreçlerle ilgili şunu söyleyeyim. İyi bir hazırlık süreci olmazsa arkadaşlar, e, yapılan anlaşmanın taraflar tarafından tam anlaşıldığından emin olmaz iseniz eğer e, telafisi güç hatalara sebep olabilirsiniz. O yüzden yani e, arabuluculuk süreci özellikle dava şartı arabuluculukta iyi bir hazırlık gerektiriyor. Bu anlamda hazırlık aşamasını e, çok dikkatli ele alalım. Hazırlık aşaması arkadaşlar ilk oturuma kadar olan e, aşamadır. Bu aşamada işte tarafların iletişim bilgilerini aldığımız, taraflara ulaştığımız, gerekirse e, özel oturumla ya da e, farklı iletişim yollarıyla görüşüp onları e, ilk oturuma hazırladığımız aşamadır hazırlık aşaması. Yine bu aşamada çok önemli bir durum var. Arabuluculuk sözleşmesinin imzalatılması. Yani buraya kadar bir arabuluculuk sözleşmesi daha önceden tarafların arasında yoksa hazırlık aşamasında imzalattırılır. Eğer hazırlık anlaş- ara- aşamasında arabuluculuk sözleşmesi imzalanmazsa taraflar ve arabulucu tarafından e, en geç başlangıç aşamasında ilk oturumda arabuluculuk sözleşmesi imzalanır arkadaşlar. E, Yine dediğim gibi bu süreç toplamda bir iki saatte de nihayete erebilir. Ama soru değeri olan e, etkililik ve esneklik ilkesine dikkat edelim arkadaşlar. Yani süreç planlanırken göz önünde gözetilmesi gereken e, birkaç tane ilke var. Bu ilkelerden en önemlileri etkililik ve esneklik ilkesi arkadaşlar. Etkililik ilkesinden kastımız yani bu süreci birkaç saat içerisinde tamamlanabilir mi? Evet, doğru, tamamlanabilir ama e, yapılan anlaşmanın taraflar tarafından tam doğru bir şekilde anlaşıldığından e, emin olmak ve e, iyi bir hazırlıkla e, bu süreci tamamlamak çok önemli. Dediğim gibi e, aksi durumda e, farklı olumsuzluklara sebep olma ihtimalimiz var. Yani buradaki aşamalar kesin usul kurallarıyla tahkimde ve yargılamada olduğu gibi kesin değil. Hazırlık aşamasını söyledik. Dedik ki ilk oturuma kadar yapılan e, çalışmaların yer aldığı aşamadır. Peki arkadaşlar, e, başlangıç aşaması ne zaman başlar? Başlangıç aşaması arkadaşlar ilk oturumla, yani açılış konuşmasıyla başlar. Açılış konuşmasıyla biter. E, burada yine başlangıç aşamasında etkili bir giriş konuşması e, çok önemlidir. Arabulucu bunun için iyi bir şekilde hazırlanmalıdır. Taraflara e, gizlilik ilkesini ifade etmelidir. E, diğer ilkelerden bahsetmelidir. E, çok uzatmamalı konuşmayı. Dediğim gibi ideal olan beş on beş dakika arasındadır. E, bu sürenin de soru değeri var. Sorulabilir. Buradan başlangıç aşamasında Sürecin ilkeleri ve sürecin planlanmasıyla ilgili konulara da arabulucu değinmelidir arkadaşlar. Yani buradaki kuralları hatırlarsak eğer karşılıklı saygı, gizlilik kuralı, e, süreçle ilgili taraflardan gelen soruların cevaplandırılması vesaire bu aşamada, başlangıç aşamasında ilk oturumda, açılış konuşmasında konuşulan konulardır. E, ve dediğimiz gibi eğer hazırlık aşamasında arabuluculuk sözleşmesi imzalanmamışsa bu aşamada imzalanması gerekir. E, bunların hazır matbu sözleşmeler üzerinden yapılması tavsiye edilir. İnceleme araştırma aşaması ise arkadaşlar e, sürecin en önemli aşamalarından biridir. Süreçle ilgili bahsettiğimiz pek çok şeyin gerçekleştiği aşamadır. Yani uyuşmazlıkla ilgili detayların ortaya çıkarılıp e, anlaşma aralığının tespit edilmeye çalışıldığı aşamadır. Bu e, aşamada anlaşma aralığı dediğimiz, yani e, tarafların taleplerinin kesiştiği aralığın tespit edilmesi çok önemlidir. E, uyuşmazlıkla ilgili e, asli ve tali kaynaklardan gerekli bilgilerin toplanması çok önemlidir. Müzakere aşaması için mutlaka gündem bu aşamada hazırlanır. Yani bu aşamada bir sonraki aşamada müzakerede nelerin konuşulacağı, hangi kurallara uyulacağı ile ilgili bir gündem hazırlanır. Evet, usul kuralları yoktur dedik. E, dolayısıyla e, kimin başlamak istediği taraflara sorulabilir. Sorulur daha doğrusu. Evet, müzakere aşamasına geldiğimizde arkadaşlar e, tespit edilen anlaşma aralığı çerçevesinde ve oluşturulan gündem içerisinde müzakereler yapılır ve e, arabulucu burada süreci yönetir ve müzakerelerin sonucunda varılan, belirlenen kriterler çerçevesinde sonuç aşamasında etkili ve e, herkes tarafından anlaşılan bir anlaşma yapılır. Sonuç aşamasına geldiğimizde de dediğim gibi müzakerede e, belirlenen kriterler çerçevesinde bu anlaşma arkadaşlar e, taraflar tarafından hazırlanmalı kural olarak anlaşma belgesi. E, dediğim gibi anlaşma belgesini e, son tutanakla karıştırmayın lütfen. Son tutanak arabulucunun Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'ne göndermekle sorumlu olduğu, düzenlemekle sorumlu olduğu e, tutanaktır. Bu anlaşma belgesi taraflar arasında e, taraflarca hazırlanan, kural olarak taraflar ve avukatları tarafından hazırlanan e, belgedir. E, hangi kriterler çerçevesinde anlaşıldığının yazıya dökülmesidir. E, burada tabii arabulucunun imzası olur. E, arabulucu bu belgeyi saklar.
E, son tutanağı da bu belgeyi de beş yıl süreyle saklamak zorundadır. E, bu belge düzenlenmek zorunda değil arkadaşlar ama genelde düzenlenmesi tavsiye edilir. Fakat son tutanak düzenlenmek zorundadır. Ee, dediğim gibi son tutanağa anlaşma belgesinde yer alan her şey yazılmaz. Anlaşmanın e, hangi çerçevede gerçekleştiği, e, yani burada biliyorsunuz e, arabuluculuk sürecinde anlaşmaya varılan hususlarla ilgili daha sonra dava konusu edilemeyeceği için o hususlar tespit edilir son tutanakta. Ama bu e, anlaşmanın içeriği anlaşma belgesinde yer alır arkadaşlar. Tabii ki e, eğer icra edilebilirlik şerhine ihtiyaç duyulursa bu e, gizlilik orada e, ihlal edilecektir. Hatırlarsanız gizliliğin istisnalarını. Evet arkadaşlar, aile arabuluculuğunda e, zaman tanımakla ilgili bir ifade var burada. Bu konuları da gözden kaçırmayalım. Yani burada e, hani sürecin iki saatte bittiği durumlardan falan bahsediyoruz ya. İşte e, söz konusu e, durumun kendi özelliğinde iyi bir değerlendirme yapmak lazım. E, sonuç aşamasına geldiğimizde eğer söz konusu uyuşmazlık aile arabuluculuğu ile ilgili ise e, imzalamadan önce taraflara değerlendirme yapmalar için, düşünmeleri için biraz zaman tanımak, onları bu konuda yönlendirmek e, faydalı olacaktır. Anlaşamazlarsa arabulucu anlaşmayı teşvik etmeli taraflar arkadaşlar. Yine tarafların talebiyle e, arabulucu anlaşma önerisinde de bulunabilir. Tabi burada tarafların talebiyle. Evet. Arabuluculuk sürecinin planlanmasında arabuluculuk ilkelerinin gözetilmesi. Arkadaşlar burada e, üç tane önemli ilke var. Yani e, etkililik ilkesi, esneklik ilkesi, ilkesi, hakkaniyet ilkesi. Bu ilkelerin e, yine gizlilik ilkesini de burada sayabiliriz. E, gönüllülük ve tarafsızlık ilkelerini de burada sayabiliriz. Ama e, buradaki etkililik ve esneklik ilkelerini e, iyi anlamamızda fayda var, soru değeri var. Etkililik ilkesi arkadaşlar sürecin zamanının ne kadar sürdüğü değil, e, sürecin bütün aşamaların en verimli bir şekilde geçirilmesiyle ilgili ilkedir. Yani anlaşmanın taraflar tarafından tam anlaşıldığı ve yapılabilecek en iyi anlaşmanın yapıldığından emin olmamızı ifade eden ilkedir. Esneklik ilkesi ise arkadaşlar tahkim ve mahkeme süreçlerinden farklı olarak, yargılama süreçlerinden farklı olarak yani e, sürecin planlamasının tarafların kontrolünde, yani tarafların talepleriyle e, arabulucunun bu noktada esnek davranabileceğini ifade eden ilkedir.
Yani e, atıyorum hazırlık başlangıç aşamaları yapıldıktan sonra direkt e, bir anlaşma aralığı görülüp hızlı bir şekilde sonuca anlaşmaya gidilebilir. Bu kısımda esnek olmayı ifade eden ilkedir. Gizlilik ilkesi yine tarafların ihtiyaçlarını, menfaatlerini ortaya çıkarırken iç gizliliğe, dış gizliliğe dikkat etmemiz, gözetmemiz gerekir. Bir diğer ilkemiz ise hakkaniyet ilkesi. Gönüllülük ilkesiyle eşdeğer ölçüde dikkate alınmalıdır. Arabulucu adil bir şekilde hareket etmeli. Tarafları çeşitli nedenlerle dezavantajlı konuma düşürmemelidir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sınavda başarılar dilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.